Bugün 7 Ekim Cuma, A1 Capital'den herkese günaydın. Dün ABD'de açıklanan haftalık işsizlik başvurularında da geçen hafta 4 ayın en fazla artışına işaret eden veriler gelince Fed'in Mart ayından bu yana 10 yıllardır görülen en hızlı ve en yüksek oranlı faiz arttırım trendinin devam etmesi kesinleşmeye doğru gitmeye başladı. Talep yüksek oranlarda soğumaya başlasa bile iş gücü piyasası sıkı olmaya devam ediyor. Bugün Eylül ayındaki istihdama ilişkin tarım dışı istihdam raporu yatırımcıların Fed'in agresif faiz artırım planlarını değiştirip değiştirmeyeceğini ölçmesine yardımcı olacak. Para piyasaları da 1-2 Kasım'daki Fed toplantısından art arda 4. 75 baz puanlık faiz artırımına %86 şans veriyor. Asya borsaları bugün kırmızı. Yatırımcıların daha agresif Merkez Bankası politikası sıkılaştırma işaretleri arasında resesyon risklerinden endişe duymasıyla küresel hisse senedi düşüşünü 3. güne uzattı. Dolar ve hazine getirileri de birden fazla FED yetkilisinin günü ilerleyen saatlerinde önemli bir ABD istihdam raporu öncesinde ek oran artışlarından bahsetmeye devam etmesi ve artan ham petrol fiyatlarının uzun süreli enflasyonla ilgili endişeleri arttırmasının ardından yükselmeye devam etti. Gösterge 10 yıllık hazine tahvilinin getirisi 2 gün önce %3.5620 idi. Şimdi ise %3.8297 seviyesinde. Euro 0.9787 dolarda ve pazartesiden beri en düşük seviyesine geriledi. Ham petrol bu hafta açıklanan OPEC Plus üretim kesintilerinin tetiklediği tırmanışına devam ediyor ve Brent tipi ham petrol vadeli işlemleri 94.61 dolardan, WTI ham petrol vadeli işlemleri 88.69 dolardan işlem görmekte. Haftanın son günü yurt içinde finansal yatırım araçlarının reel getiri oranları ve hazine nakit gerçekleşmeleri takip edilecek. Yurt dışında ise Almanya'dan gelecek sanayi üretimi ve ABD'nin iş gücü istatistikleri yakından izlenecek. Güne dün etkili olan pozitif seyrin devamı ile başlamasını beklediğimiz BIST 100 endeksinde 3580 seviyesini ara direnç olarak takip edeceğiz. Bu direncin kırılması zirveye yönelimi hızlandıracaktır. Ancak saatlik grafiklerde göstergelerde görülen uyumsuzluğu da göz önüne aldığımızda 3580 seviyesini aşmayan endekste kar satışları etkisini artırabilir. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.